Evet dostlar, yeni bir Marvel Snap videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videoda size yeni bir Pool bir destesi göstereceğim. Bu deste Aggro Discard destesi. Deste bir aggro destesi ve discard kartları içeriyor. Blade olsun, Lady Sif olsun, Swordmaster olsun, Apocalypse olsun, Wolverine olsun ve altı tane birlik kart var ve Angela var. Ki Angela'yı çok hızlı bir şekilde güçlendirebilelim. Gene America Chavez var. Bu destede de öteki dinozor destesinde olduğu gibi Angela çok önemli. Deste bu şekilde. İsterseniz ilk maça geçelim. İlk maça geçerken Aggro'nun ne demek olduğunu bilmiyorsanız, daha önce bir kart oyunu oynamadıysanız, Aggro e, bir deste çeşididir ve Aggro destelerinin amacı oyun başında çok, yani oyun başında güçlü olacak şeyler yapıp rakibi oyundan erken düşürmektir. Bu yüzden çok fazla erkende oyun oynayabileceğimiz kartlar var bu destede de. Güzel, ortaya Angela oynayalım. O da Angela oynadı. Swordmaster oynuyorum. Yani buradan herhangi bir kartı discardlamak o kadar kötü değil. Wolverine discardlamak da iyi hatta. O yüzden şöyle Swordmaster oynayalım. Güzel. Wolverine'i discardladı. Bakalım neresi destroylandı. Orta taraf destroylandı. Angela'nın oraya Nightcrawler ve Yon, Yondu oynamayayım. Önce Kor önce Yondu oynayayım. Korg'u sonra oynarız. Sağ tarafa hatta Korg'u da oynuyorum. Ya da Korg'u elimde tutabilirim. Zaten tur beşte yapabileceğim doğrudan beş manalık bir oyun yok. <clears throat> Tamam, adam birliklerine artı dört artı dört artı dört güç verme pahasına sol tarafı kaybetmeyi seçti. <clears throat> Güzel, elimde Lady Sif de var. Şöyle yapalım.
Ama yani dört kazar tabii yenecek gibi duruyor bizi. Şimdi solu kazanırsam diğer yerleri kaybederim. Şu an her yeri kazanma şansım yok. Çekiliyorum o yüzden. Yani yapacak bir şey yok. Kart geliştiremiyorum, param yok. Bir sonraki maça geçelim. Bu Bar Sinister da yeni çıkmış bir bölge ya. Sürekli bu bölge geliyor. Ne yapabiliriz şimdi burada? Yani Korgu oynayayım bari. Ortaya. Belki adamın bir taş çekmesine sebep oluruz. Elimde iki tane discard kartı var. Hmm. Sağ tarafa oynayalım Angela'yı. Apokalips'i iyi discardlayabileceğimi düşünüyorum. Şimdi Lady Sif oynayacağım. Sonraki tur hem Blade hem Swordmaster oynayacağım. Lady Sif her türlü Apokalips'i discardlayacak. En yüksek değerdeki kartı discardladığı için. Yani adam Multiple Man oynadı da bu Multiple Man'i hareket ettirebilecek mi ki? Tur yedi geldi. Tur yedi gelmesi benim için çok da iyi değil. Şöyle Swordmaster artı Blade oynuyorum. Elim buna çok uygun. Hem Wolverine'i hem Apocalypse'i discardlayacağım burada.
Enough said, bub.
Ortaya giderse daha iyi olur. Güzel. Apocalypse'im on altı güç oldu bile. Hmm. Doctor Strange ile move'ladı.
Yani hala daha güçlüyüm sağ tarafta. Adam çekildi. <laughs> Yani destenin amacını güzel gösterebildik bence burada. Gördüğünüz gibi oyun başında çok fazla kart oynayıp elimizde büyük bir apokalips yapıp oyun sonunda apokalipste bir bölgeyi bir bölgeye çok fazla güç vermek. Güzel. Eğer buraya apokalips oynayabilirsem çok güzel olur. Angela oynayarak başlayalım. Nightcrawler artı Ant-Man oynuyorum. Ee, Lady Sif veya Swordmaster oynamıyorum çünkü ikisinin de güzel şeyleri yok. Lady Sif Swordmaster'a discard diyor hatta şu anda bayağı mantıksız onu oynamak. Şimdi Swordmaster oynayacağım. Buraya oynayacağım Swordmaster'ı. Ee, Elektra'yı da oynasam mı diye düşünüyorum. Yani oynayabilirim. Buraya oynayayım bari. Yani aslında Raptor'unu vurmak adamın adamın işine geliyor gibi biraz daha. Çünkü yer açıyoruz bayağı. Ama çok büyük sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Enough said.
Güzel, Wolverine discardlandı. Peki. Kartlarımın ikisini de oynayamıyorum. Yani Lady Sif oynayacağım burada. Ortaya oynayayım. Şimdi America Chavez çekeceğiz. Sol tarafa America Chavez oynayacağım. Nightcrawler'ı kaydırıp. Ki böyle bir şey yapmama gerek var mı? Tabii ki var. Yani buradaki güç her yere geliyor sonuçta. Şöyle yapalım. Hem Angela'ya artı iki vereceğim. Böylelikle her yere artı iki, hem Chavez kendinden dokuz güçlü. Ben optimistiyim. Kazanabileceğimi düşünüyorum şu anda.
Umarım yanılmam. Snapledim çünkü. Iron Man ama o kadar da büyük değil ki Iron Man.
I am Iron Man.
Güzel. Kazandım.
Victory!
Bir maç daha girelim. Ya gördüğünüz gibi bu desteğiyle de maç kazanabiliyoruz ama kesinlikle çok çok güçlü bir deste değil. Hani e, bu Kazar destesini oynamanızı tercih ederim. Tavsiye ederim. Bence daha güçlü bir deste. Önceliği sağa oynuyorum. Tamam. Elektra burada çok değerli olacak. Lady Sif şu an Wolverine discard diyor. Diğer kartlarım bir mana olduğu için. Lady Sif oynayalım. Wolverine sola giderse çok güzel olur. Ortaya gitti. Bakalım ne gelecek. Baya kötü bir şey geldi. Yani adamın işine yaradı. Benim dört kartım, onun sadece iki kartı eksi bir yedi. Bana böyle aptal bir kart verdi bir de. <laughs> Ee, yani ne yapayım ki? Şöyle oynayayım. Ne Blade'e ne Elektra'yı oynuyorum. Buradaki kartlar artı iki alacak. O yüzden bütün kartları buraya oynuyorum elimdeki. Burada çok gücüm olsun bari diye.
Hem Ant-Man'i aktive etmek için hem daha fazla artı iki alabilmek için. Enchantress oynadı, Ant-Man'i kapattı.
All systems go.
Yani ortaya America Chavez oynayayım. Sol tarafı kaybedeceğiz. Sağ tarafı kazanacağız. Belki ortayı da kazanırız America Chavez'la. Bugün oynayacak umarım rakibim. Boş boş oturuyoruz. Oynadı sonunda. Bakalım. Evet, kazandım. Güzel. Yani adam Blue Marvel'ı doğrudan ortaya, yani her türlü kazanıyordum. Blue Marvel ortaya oynasa burası berabere bitecekti. Berabere benim işime geliyor. Burada artı yüz power'ım olduğu için. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Deste bu şekildeydi. Ee, dediğim gibi bu çok önerdiğim bir deste değil. Hani böyle çok kart oynamalı bir deste istiyorsanız Kazar destesini oynayabilirsiniz. Daha iyi bence. Ama farklı destelerde denemek isteyenler kişi için bence iyi bir seçenek gene. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.